Yiğit Emlak Gönen YouTube kanalından hepinize merhabalar. Bugün Çanakkale ilinin Yenice ilçesine bağlı olan Yeşilköy'deyiz. Şu an bulunduğumuz arazi 30 dönüm satılık bir tarla. Yeşilköy tam karşımızda kalıyor, köyün merkezi. Biz araçla belli bir noktaya kadar geldik. Şimdi ben kameramı alayım. Size arazimizi tanıtayım. Burası 30 dönüm büyük bir arazi. Şu taraflar ormana cephe. Aşağıdan bir orman yolu geliyor bu taraftan. Arkamız tam ters yönümüz orası da yine bir tarlaya cephe. Bakın şöyle köyü yakınlaştırıyorum. Ekranda işaretledim. Köy buradan kuş uçumu 2 kilometre ama yoldan dolaşarak geldiğimiz için yaklaşık bir 3-4 kilometre yol kat ettik. Su sorunu olmayan bir bölge. Geldiğimiz yol güzergahında çeşmeler var. Bakın bizim yere ulaştığımız yol bu şekilde. Şöyle bir ormanın hemen kenarından gidiyor. Şöyle çamura batmadan size çeşmeyi de göstermek istiyorum. Buraya bir çeşme yapmışlar. Bakın bolca da bir suyu var. Burası araziye çok uzak değil. Yani takriben 400-500 metre mesafede. Bakın şurada ekranda işaretliyorum. Etrafımızda şu an bulunduğumuz arazi gibi arazilere kurulu hayvan çiftlikleri var. Arazi konum olarak tepede kalıyor. Tam zirvede kalıyor ama kendi içerisinde eğim yok denecek kadar az. İçerisinde belli miktar böyle meşe ağaçları var. Açıklık bir alan. Daha önce ekilip biçilmemiş bir alan. Hayvancılık için çok çok uygun. Arıcılık için çok uygun. Fiyatı uygun olan bir arazi. Yatırıma da uygun. Şöyle ilerliyoruz. Drone çekimlerinde arazinin net sınırlarını gösteriyor olacağım. Oradan bakarsınız sınırlara. Burada şimdi şu an böyle arazinin içerisinde geziniyoruz sadece. Havası tertemiz. Şöyle döndüğümüzde güney yönüne bakıyor bu arazi. Güneye cephe. Rüzgar tam ters taraftan vuruyor buraya. Su sorununuz yok burada. Yakında bir çeşme var. Onu videoya ekleyeceğim. Ama isterseniz sondajla vurabilirsiniz yere. Sondajla da suyu çok rahat bir şekilde çıkarırsınız. Bakın şöyle karşıda köyü görüyor. Köyle karşılıklı bir tarla burası. 30 dönüm. Büyük bir arazi.
Çeşmenin olduğu yer. Ben yerimizin fiyat bilgisini videonun altındaki açıklamalar ve başlık kısmına bırakıyorum. Yine videonun altındaki açıklamalar kısmından iletişim numaralarımıza ulaşabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdilik sağlıcakla kalın.